Vladimir Putin bugün Ukrayna'ya yönelik tehditler yağdırdı ve Rus ordusunun terörist yöntemlere başvurduğunu gizlemedi. Vladimir Putin, Rusya'nın Ukrayna'nın denize erişimini engelleyebileceğini belirtti. Bunu gazetecilere geçen ve bu hafta Rusya ile bağlantılı, aralarında Rus limanlarından Karadeniz'e petrol taşıyan tankerlerin de bulunduğu gemilere yapılan saldırıları yorumlarken söyledi. Putin bunu korsanlık olarak nitelendirdi ve Ukrayna'daki sivil altyapıya yönelik saldırıları artırmakla tehdit etti. Putin açıkça belirterek Rusya'nın sivil limanlara yönelik saldırılarını artıracağını ve Ukrayna limanlarına giren yabancı devlet gemilerine daha fazla dikkat göstereceğini söyledi. Geçen hafta Rusların nedeni belirsiz biçimde uluslararası hukuku hatırlayıp Novorossiysk petrol limanına saldırıların yasa dışı olduğunu haykırdıklarını hatırlatayım. Şimdi Putin tam olarak aynı şeyi yapacağız diyor. Ayrıca Putin'e Rusya'nın sözde Pokrovsk ve Volçansk'ı tamamen ele geçirdiği bildirildi. Ama aynı zamanda Rus propagandacılar Putin'in sözde Ukrayna'nın Harkov, Sumi ve Çernigov bölgelerinde sözde güvenli bölge oluşturma fikrinden vazgeçtiğini iddia ettiler. Benim adım Alexey Peçi. Bu konuyu birlikte tartışalım ama başlamadan önce sizden bu kanala abone olmanızı, bu videoyu beğenmenizi ve altına uzun bir yorum yazmanızı rica ediyorum. Ayrıca Peçi News adlı Telegram kanalıma da abone olun. Bağlantısı bu videonun açıklamasında. Orada haberler geldikçe anında paylaşıyoruz. Eğer bu YouTube kanalının çalışmalarını desteklemek isterseniz, bu videonun açıklamasındaki bağlantılar ve bilgiler üzerinden herhangi bir bağış veya ücretli abonelikle bunu yapabilirsiniz. Her türlü desteğiniz için minnettar olacağım. Yani yaşlı bunak Vladimir Putin bugün Avrupa'ya karşı savaşı duyurdu. Ancak bu açıklamalar arasında Rusya'nın Ukrayna'nın denize erişimini kaybetmesini sağlayabileceğini söyledi. Bunu gazetecilere yakın zamanda Karadeniz'de gölge filosuna ait petrol tankerlerine yapılan saldırıları yorumlarken söyledi. Bu tankerler Rus petrolünü yasa dışı olarak diğer ülkelere taşıyorlardı. Şimdi de Putin'in sözlerinden bir alıntı yapacağım. Ukrayna'nın bu operasyonları gerçekleştirmesine yardımcı olan ülkelerin gemilerine karşı misilleme önlemleri alma olasılığını değerlendireceğiz. Korsanlık eylemleri, en radikal tepki Ukrayna'yı tamamen denizden kesmektir. Bu durumda korsanlık da prensipte mümkün olmaz. Dikkat çekici olan şu ki, Putin bu açıklamayı koridorda görüşme sırasını bekleyen Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın özel temsilcisi Steve Witkoff ile görüşmeden önce yaptı. Daha sonra Putin, Rusya'ya ait yükleri taşıyan tankerlerdeki patlamalardan Ukrayna ordusunun sorumlu olduğunu açıkladı. Yine bunun korsanlık olduğunu söyledi ve ardından Kiev'i sivil altyapıya saldırıları artırmakla tehdit etti.
Ve bir kez daha tekrar ediyorum, Putin'in tüm bu cesaretinin sebebi Trump yönetiminin açıklamasıdır. Ona bu cesareti veren de o açıklamadır. Putin, Ukrayna'daki sivil altyapıya saldırdıklarını açıkça söylüyor. Evet, vuruyoruz. Peki ne olmuş, diyor. Putin'in sözü, ne tür önlemler alınabilir? Birincisi, Ukrayna limanlarına giren gemilere ve liman tesislerine yönelik saldırılarımızın kapsamını genişleteceğiz. Ama dedikleri gibi siz esas olanı karıştırmayın. Putin'in versiyonuna göre Ukrayna ordusunun diğer gemilere saldırısı korsanlık, Ukrayna limanlarına giren herhangi bir gemiye Rusların saldırısı ise korsanlık değil. Burada en önemli şey hiçbir şeyi karıştırmamak. Putin ayrıca gölge filosuna bağlı tankerlere saldırılar sürerse Moskova'nın yabancı devlet gemilerine müdahale edebileceği uyarısını yaptı. Yani açıkça söylüyor, dinleyin, yabancı devletlerin gemilerine saldıracağız. Ve yine Putin'in kafasında bunu korsanlıkla karıştırmayın çünkü ona göre bu korsanlık olmayacak. Ama Rusya'nın askeri bütçesini besleyen Rus gemilerine yapılan saldırılar ise sözde korsanlık olarak görülüyor. Putin'den bir alıntı daha. Bunu yapacağımızı söylemiyorum ama Ukrayna'ya bu korsanlık eylemlerinde yardım eden ülkelerin gemilerine karşı misilleme önlemleri alma olasılığını değerlendireceğiz. Rusya daha önce de benzer eylemlere karşılık verdi ve bu karşılıklar çok daha etkili ve güçlüydü. Ve tekrar ediyorum, Putin doğrudan tehdit edecek kadar cesur bir varlık değil. Şunu söylüyor, bunu yapacağımızı demiyorum ama gerekirse yapabiliriz. Şunu belirtmek isterim ki son bir hafta içinde en az dört adet Rusya Federasyonu ile bağlantılı tanker gerçekten Karadeniz'de saldırıya uğradı. Ukrayna Güvenlik Servisi, Rusya Federasyonu'nun gölge filosuna ait en az iki tankere yapılan saldırıdan sorumlu. Bu konuda ayrı bir yayınım var, burada detaya girmeyeceğim. iki Aralık'ta Türkiye Denizcilik Genel Müdürlüğü, Rusya'dan Gürcistan'a ayçiçek yağı taşıyan Midvolga iki adlı başka bir geminin ülkenin kıyısından yüz yirmi kilometre açıkta saldırıya uğradığını bildirdi. İlk bilgilere göre kimse zarar görmedi. Moskova, olay sonrası gemiye İHA saldırısı yapıldığını açıkladı. Ukrayna bu saldırıyla ilgisi olmadığını belirtiyor ve evet, gölge filosuna ait tankerleri biz hedef aldık diyor. Ayçiçek yağı taşıyan gemiye ise hiç dokunmadık, üstelik o gemi Gürcistan'a gidiyordu. Ve Ukrayna Dışişleri Bakanlığı temsilcisi Georgi Tihov'un sözlerine göre Kiev'in tam olarak bu olayla hiçbir ilgisi yoktu. Ve işte Rusya Federasyonu'ndan Gürcistan'a Türkiye'nin ekonomik bölgesi üzerinden giden varsayılan güzergahın hiçbir mantığı yok ve bu da tüm bunların bizzat Rusya tarafından sahnelenmiş olabileceği düşüncesini akla getiriyor. Böylece Putin'in Ukrayna'nın sadece gölge filosuna ait, yani yasa dışı gemilere değil, aynı zamanda tamamen yasal gemilere de saldırdığı iddiasında bulunması için bir bahane ortaya çıkıyor. Yani Açıkça görülüyor ki Putin'in bir bahaneye ihtiyacı vardı. Vay canına, bakın bunlar korsanlar, işte Ukraynalılar korsan diyebilmek için. Aslında biz sadece yaptırım altındaki yasa dışı gölge filosu tankerlerine saldırdık. Ayrıca pazartesi günü Senegal'in başkenti Dakar yakınlarında Rus petrolü taşıyan Mersin adlı tankerde dört patlama meydana geldi. Bu olay gemiye hizmet veren Besiktas Shipping şirketi tarafından bildirildi. Sonuç olarak gövdede bir delik oluştu ve gemiye su dolmaya başladı. Ancak durum kontrol altına alındı. Bu arada bugün aynı şirket artık işbirliği yapmama kararı aldı, beceriksiz ve pis Ruslarla çalışmayacaklarını açıkladı. Şirket resmi açıklamasında artık Rusya ile ilgili seferleri gerçekleştirmeyeceklerini vurguladı ve gemiler ile mürettebat için artan riskleri gerekçe gösterdi. Alıntı: Personelimizin ve varlıklarımızın güvenliği bizim için en önemli önceliktir. Bu nedenle bu tür tüm operasyonları durduruyoruz. Görünüşe göre plan buydu. Bu tür tankerleri birkaç kez vurmak gerekiyordu ki diğerleri de kendi tankerlerini yasa dışı ticaret için gönderip göndermemeyi düşünmeye başlasın. Rus diktatör Putin'i mi? Ayrıca hatırlatmak isterim ki yirmi sekiz Kasım'da Karadeniz'de Boğaz yakınlarında Gambiya bayrağı taşıyan iki tanker birden saldırıya uğradı. Bunlar Kairos ve Verat. Türk yetkililer saldırıdan sonra alev alan Kairos'un yirmi beş mürettebatını tahliye etti. Verat'ta ise yirmi mürettebat bulunuyordu. Reuters'a göre her iki tanker de Rusya'nın gölge filosunda ve Batı yaptırımları altında. Ukrayna Güvenlik Servisi evet, her iki geminin de Sea Baby deniz insansız hava araçlarıyla vurulduğunu bildirdi. Ama bunun dışında Putin bugün aniden Rus birliklerinin Ukrayna'nın Donetsk ve Harkov bölgelerinde Pokrovsk ve Volçansk şehirlerini tamamen ele geçirdiğini açıkladı. otuz Kasım akşamı Rusya Federasyonu Genelkurmay Başkanı Valeri Gerasimov'un bu konuda Cumhurbaşkanı'na rapor verdiği iddia edildi. Ayrıca Putin, Merkez Grubu Birliklerinin Komutanı Valeri Solochuk ve Doğu Grubu Birliklerinin Komutanı Andrei Ivanaev'in raporlarını da dinledi. İlk olarak Bravo, diktatör Putin'e Pokrovsk-Mirnograd bölgesinde Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin tasfiyesi süreci ve Mirnograd'ın güney kısmının Rus birliklerinin kontrolüne alınması hakkında bilgi verdi. İkincisi, Zaporojia ve Dnipropetrovsk bölgelerinin kurtarılması ve operasyonun başlatılmasıyla ilgili Putin'e rapor verdi. Arkady Rossimov'un sesi şöyle dedi. Ödünç alınan Neandertal, iz, kaytılar.
Не захватниками, не военными преступниками, не дикарями, которые нападают на соседей, а освободителями, которые Переворот полностью мышление, логику для того, чтобы как-то оправдывать свои зверские деяния. Ну, дело в том, что согласно карте близкого к Минобороны Украины
Belirlemek. Pokrovsk'ta bir Aralık itibarıyla Rus birlikleri şehrin yaklaşık yarısını kontrol ediyordu. Şehrin geri kalanı ise gri bölgede bulunuyordu. Bu, Putin'e sunulan rapordan bir gün sonraydı. Volçansk'ta bir Aralık itibarıyla Ukrayna Silahlı Kuvvetleri şehrin yarısından fazlasını kontrol ediyor. Gulyaypole'de ise sadece kuzeydoğu kenar mahalleleri gri bölgede, kontrol altında değil. Ayrıca Pokrovsk ve Volçansk'ın ele geçirildiğini ne Amerikan Savaş Araştırmaları Enstitüsü ne de Fin A S S I N T projesi Blackbird Group doğruluyor. Üç farklı kuruluş bu iddiaları yalanlıyor. Kimse hiçbir yeri ele geçirmedi. Onların verilerine göre kuşatma altındaki şehirlerde hala aktif direniş gösteren Ukrayna güçleri bulunuyor. Dikkat çekici olan Vladimir Putin'in Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'nın özel temsilcisi Steven Witkoff ile Moskova'daki görüşmeler öncesi Ukrayna şehirlerinin ele geçirildiğine dair raporları dinlemesiydi. Steven Witkoff, Rusya Devlet Başkanı'na Ukrayna ile anlaşılmış bir barış planı sunmalı. Ayrıca A B C News'un verilerine göre Washington ve Kiev topraklar konusunda anlaşmaya varamadı. Ukrayna, Putin'in taleplerini tamamen yerine getirmeyi ve ordusunu işgal edilmemiş Donbas bölgesinden çekmeyi reddediyor. Ve bugün ise artık Witkoff ve Putin arasındaki görüşmeler sırasında Kremlin'in üç madde üzerinde ısrar ettiği öğrenildi ve bunun ne anlama geldiğini açıkladı. Ukrayna, Donetsk ve Lugansk bölgelerinden tüm askerlerini tamamen çekmeli, Ukrayna ordusunu önemli ölçüde azaltmalı ve en önemlisi Putin, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'nın Rusların işgal ettiği topraklar üzerindeki tam kontrolünü hukuken tanımasını ve bundan böyle bu toprakların Rusya'nın bir parçası olduğunu kabul etmesini talep ediyor. Hukuken. Bildiğiniz gibi Trump bunu kabul edebilir ama Avrupa'da muhtemelen kimse bunu kabul etmez. Son olarak Rusların ileri görüşlü olmadığını ve her şeyi çabuk unuttuklarını vurgulamak istiyorum. Ve bu Ruslar şimdi otuz Ekim'de Pokrovsk'un tekrar ele geçirilmesine seviniyorlar. Bir ay önce Putin, Rusya Federasyonu Savunma Bakanlığı'na yabancı gazetecilerin Kupyansk, Pokrovsk ve Mirnograd'a engelsiz geçişini sağlamasını emretti. Putin'in sözlerine göre Rus birlikleri burada Ukrayna Silahlı Kuvvetlerini tamamen kuşatmıştı. Bu bir ay önceydi fakat Ruslar bunu unuttu. Ayrıca Putin'in birkaç gün sonra Rusların Pokrovsk'u tamamen aldığını açıkladığını da unuttular.
Bir ay geçiyor ve bugün iki Aralık'ta Putin tekrar Pokrovsk şehrinin ele geçirildiğini ilan ediyor. İşte böylece Rus ordusunun zaferleri bu Rusların kafasında çiziliyor. Bu bölümde üç nokta koyuyorum. Görüşlerinizi, çıkarımlarınızı bu bölümün altındaki yorumlara yazın. Kanala abone olun, zil simgesine tıklayın ve beğenmeyi unutmayın. Hepsi bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.